Hepinize selam arkadaşlar. Ne oldu az önce? Hemen neyse bir şey çöpe düştü. <clears throat> Bugün arkadaşlar istersen sen söyle. Evet arkadaşlar, bugün e, hastaneye geldik. Neden? E, çünkü teyzemizin, yani onların teyzesinin, benim de kardeşim oluyor kendisi. Teyzelerinin teyzelerinin yani Mia teyzesinin bugün bebeği doğacak. İşte onu şimdi gel. Kız Mia gel. Hmm, geliyorum. Nay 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 nay. Geldim. Arkadaşlar şimdi neden böyle bir şey getirdim? Bakın bu doğum elbisesi, yani bu e, şu şekilde. Bunu hamileyken giyiyorsun. Bunu hamile olduktan sonra giyiyorsun. <laughs> Aynısını aldım bilerek. Oh kafamı vurdum. Nereye vurdun kızım? Anne şu asansöre vurdum. Bravo kızım, nasıl vurdun acaba sorabilirim. Aman neyse şimdi gelin gidelim. Yalnız çanta falan yok yanımızda. Bizim hiçbir şey yok. Direkt çağırdığınız için. Arkadaşlar şimdi. Aa, çantamız yok ya, doğru. E çanta? Çantamız yok arkadaşlar. Şu an ben heh, şunu alalım. Ve buna gelmişler gibi varsayalım. Başkasının çantasını çaldık ama neyse. Şimdi şuna geldik biz. Gelmedik daha doğrusu, aldık oradan. Ay çok güzelmiş. Ben kardeşimin kıyafetini giyeyim. Ya buna sığmıyor. Evet yok. Şimdi birazdan girecek. Kıyafet şurada kalsın. Kıyafetin üstüne kim oturacak? Ben oturayım kardeşim biraz. <clears throat> O şekilde şimdi birazdan girecek. Neyse. Benim gibi. Sizi almamız gerekiyor artık. Tamam. Onu yapmayacaktınız. Bunu yapacaksınız. E aynı değil mi? Annem öyle işte. Geldik. Hah. Şu doğumdan sonraki giymek için o kıyafeti de verin. Su. Durun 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 durun. Alın alın alın. Ona su falan ihtiyacı var mı? Suyu sonra. Sonra alacak suyu.
Sonra su. Durun bir dakika, durun bir dakika, durun bir dakika, durun bir dakika. Şimdi arkadaşlar, ya durun bir dakika. Arkadaşlar şimdi, ay ben neredeyim? <laughs> Arkadaşlar şimdi ım, birazdan bebek gelecek. Doktorun gözlüğü fırladığı için doktorun gözlüğünü geri takmaya çalışıyordu. Nereye gitti bu şimdi? Arkadaşlar şu an çok özür dilerim, bir anda yanlışlıkla bastım ve yarım kaldı. Çok pardon arkadaşlar. Yani bir yarım kaldı. Çok üzgünüm. Yani çok aşırı pardon. Neyse biz devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi e, birazdan girecekler. Benim çok girdim ben buraya, o yüzden beni kovdular şimdi. Şunu da kapıyı, şunu da kapatacak. Ya doğru düzgün kapı yok. Bir de kapıyı garip şeyler kapatıyorlar. Ama neyse. Çocuklar şimdi size yeni bir tane kuzen gelecek. Heyecanlı mısınız? Neyse biz burada kalalım. Başlıyorum. Ben buradan kalp atışlarını incelemem gerekiyor. Tamam. Çocuğun kalp atışları. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Çocuğun kulakları gözüküyor. Ay ne oluyor ya? Ya hadi yatın siz. Ay nereye oturuyorum ben böyle? Aa bu ne? Aa çocuk. Ne? Dur sen neden karıştın? Dur bir dakika. Yan. E siz şimdi. Durun kıyafetinizi giyin. Giyin kıyafetinizi alın. Kıyafet. Giyin ya. Arkadaşlar durun bir dakika. E tamam, bunun çocuğu doğdu işte. Hanımefendi uyanın. Ya. Ne oldu? Ay, uyumamız gerekiyor. Uyuyun geri. Ya siz beni oynatıyorsunuz. Uyanacağım artık. Geri uyumanız gerekiyor ama hanımefendi. Tamam.
E, çocuk. Emziği verelim. Onu yukarı çıkarmamız gerekiyor. Hanımefendi uyuyun. E, bebeği hangi sepete koyacağız? Bir yere koymayacağız canım. Bebek eşyalarını da alalım. Yukarı mı çıkıyorsunuz? Tabii ki de yukarı çıkıyoruz. Ay, aşağı iniyoruz. Evet yukarı çıkıyoruz pardon. Biz de geleceğiz. Durun. Hadi asansör bu kadar kişiyi taşıyamayacak. Hadi hadi. Geldik sonunda. Sonunda geldik. Dah dah dah. Tık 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 tık. Tamam. Şimdi sizin burada beklemeniz gerekiyor ama. Hanımefendi yatın diyoruz ya. Uykum gelmiyor ama. Ne diyorsunuz ya? Uf, tamam uyuyorum ya. Tamam uyuyacağım. Tamam tamam tamam. Bağırmanıza gerek yok ama çocuğum göreyim. Ya şu an bayılmış gibi yapacaksınız. Yoksa bütün doktorlar nasıl yapıyorsun bu der. Uyun. Sizin artık hastaneden gitme var. Siz şuraya geçin. Merhaba. Ben kalbimde hala bir şeyler hissediyorum da otursan geldik biz tekrardan. Aman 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 aman. Kavga edecek herkes orada. Şunu çıkartabiliriz. Ay bunda kadının burnunda piercing var be. Ben de diyorum neden bu oksijen maskesi sığmıyor. Kadının burnunda piercing varmış. Tövbe estağfurullah. Ha şunu alalım. Şu boş. Ay ağladım şimdi ya. Şimdi hanımefendinin uyuması gerek. Uyanın. Uyumuyordum zaten. Dinlenme vakti mi? Sizi e, bir gün burada tutacağız. Bir günden sonra bir hafta. Sizi sonra bir hafta daha burada tutacağız. Bir yukarı katta ama bir hafta daha tutacağız. Hmm, bu katta ben pek rahat edemedim. Şimdi mi çıkalım?
E tabii ki de şimdi çıkalım ben. Çok bebek ağlama sesi geliyor. Çocuğumu buraya bırakamam ama o da benimle gelmesi gerekiyor. Tabii doktoruna gelecek ama durun, yürümemeniz gerekiyor. Dur ben tekerlekli sandalye. Ben getireceğim abla. Hayır, ben getireceğim kardeşim. Hadi gelin ikimiz getirelim. <laughs> Al teyze. Teşekkür ederim çocuklar. Düzgün oturacağım. Hadi gidelim. Biz de şu kuzenimizin eşyalarını taşıyalım. Bu burada kalsın. Sen emziği taşı, ben biberonu taşıyacağım. <laughs> Ay çocuklar ya. İsterseniz onu e, kuzeninize bir takar takın. Heh, ne dersiniz? Ne dersiniz? Hadi hanımefendi siz oturun. Çok konuşmayın. Kuzenimizin şurasına koyalım bunu. Ha tamam, çok mantıklı. Doktor kuzeninizi asansöre götürsün ilk başta. Ay çok tatlı. Hadi asansörden çıkın, sadece onun kardeşi ve küçük çocuklar gelsin. Bir de doktor gelecek. Hadi hadi hadi. Tamam ya, dur doktor. Çocuklar bırakın. Şu sandalye. Şu sandalye. Durun. Çocuklar durun durun şimdi. Şu sandalye. Gelin ben yürüyeceğim. Yürümeyin. Ya tamam anladık be, yürümeyeceğiz. Kızım tekerlekli sandalyeyi bırak. Bari şuraya koyayım. Biz de geliyoruz. Görüşürüz abla. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz ablalarımız. Bay bay. Bay bay. Sonunda ya kurtulduk. Kızım öyle kelime denir mi ablalarınıza? Denir ama dedik şimdi. Onlar da bir çok rahatsız ediyorlardı. Gıcık ediyorlardı. Tamam kızım. Ya neden beni tutuyorsun be doktor? Doktora benzemiyorsun. Kelsin çünkü. Kelsin. <laughs> Kızım çok komiksin ya. Kelsem kelim ne yapabilirim? Ama doktorun görüyorsun şu an bu kıyafetlerle. Bu kıyafetlerle olman doktor öldüğün anlamına gelmez. Ben burada çalışıyorum yalnız. Evet çalışıyorum, çalışacağım, çalışıyorum. Doktor delirdi galiba. Sus be. Ya ben bunu hiç çok rahatsız oldum ya. Ha, şunlara binelim. Adı üstünde tekerlekli sandalye diye buna derler. Bak çok güzel gidiyor.
Biz kendi odamızı buluruz. Burası çocuk katı mı ya? Yani çocuk baksana be. Burası çocuk katı değil. Çocuk katı bir aşağıda. Biliyoruz. Ben çok fena yaralanmıştım. O yüzden beni buraya aldılar. Ben de burası çocuk katı olmadığını biliyorum hanımefendi. Uykumdan böldün şimdi beni. Gel uyuyacağım ben. Bir şey, bir şey söyleyene de kabahat. Kızlara söyle. Kız, kız uyan. Bizim yerleştirmemiz gerekiyor sandım. Neden? Burası büyük yerine oturtmuşlar sen. Burası senin yerin. Ay ben yanlışlıkla gelirken yanlış yere oturmuşum. Serumları da değiştir çocuk. Ya çok bilmiş sen de be abla be. Şaka şaka. Serumları buraya koy. Ben birkaç yıl hastanede okudum. Şaka şaka hadi ya. Sen buradasın. Mükemmel. Bunlar neyse çocuklar görmüyor. Kapatalım. Doktor bey şimdi. Ona bey falan deme. Doktor amca de. Amca bak. Yaşa başa bak. kırk sekiz mi elli mi belli değil. Sen galiba o doktor amcaya aşırı taktın. Evet yaşa başa bak. Kel zaten. İyice bu yaşlanmışsın sen. Bence sen işi bırak bırak. Sen yaşlanmışsın. Saçların bile dökülmüş böyle. Yüzünde kırışıklıklar falan var. Ay kızım alemsin ya. Tabii ki de öyleyim. Anne yaş elli, elli bir, elli iki. Yaşa başa bak şunun ya. Saçında bir, bir tutam bile saç kalmamış. Kel bu kel. Buna abi mi denir, doktor bey mi denir, amca mı denir? Bence amca denir. Çünkü yaşa başa bak be. Aa kel zaten bu kel. Bence sen işi bırak emekli ol, tamam mı? Doktor olacak yaşta değilsin. Tövbe tövbe, alt tarafı kırk iki yaşındayım. kırk iki mi çok bile bu sene. Annem bile otuz iki yaşında. Doğru söyle bu arada, ben de otuz iki yaşındayım. <laughs> Böyle genç gözükmeye çalışma. Hı, elimi sürdüm bak sana. Kolum değmişti kafana. Bir ton fondöten çıktı. Fondöten mi? Evet anne, yüzünü beyaz göstermeye çalışıyor bu adam. Neyse. Gerçekten. Bence dur bir dakika bakayım. Bence de kızım. <laughs> Dur ben teyzene bakayım. Kızlar ne yapıyorsunuz? İyi. Sana aşağıdan yiyecek içecek getirelim mi çocuğuna falan?
Ya bilmiyorum ben bir şey... Bir, benim biraz karnım acıktı ya. He, karnın mı acıktı? Dur. Dur kardeşim, dur bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi çocuklar siz burada kalın. Biz, ben aşağıya şu büfeye ineyim. Ya sütü, ya sütü versene çocuk. Sen bana taktın he. Şuraya koyacağız çocuk. Kızım neden oraya gidiyorsun sen? Ben aşağıya iniyorum kızlar. Siz burada teyzenizle kalın. Al canım sen de suyunu al. Bunu sana getirmiştim zaten. Şu balonları da kim koymuş? Bu eskiden başkasına olaymış da balonları bırakmış herhalde. Şu balonlar bizi çok rahatsız ediyor. Tamam, atıyoruz hemen. Atamadık. Neyse ben büfeden yiyecek falan alacağım. Karnı falan acıkmış. Çocuklar sizin karnınız acıktı mı? Anne benim canım meyve çekti. Elma. Elma varsa bana da bir elma al anne. Tamam. Uy, anne olmak bayağı zormuş ya. Kendime de şurada kahve demleyeyim bari. Elma yoksa şuradan armut alacağım bak. Eksi birinci kata mıydı? Yok, sıfırıncı katıydı. Daha önceden çocukları getirmiştik bu hastaneyi de, o yüzden biliyorum. Hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol asansör. Ay, elma yok galiba. Varmış varmış. Kızlar da nereden biliyor burada elma olduğunu. Şimdi hmm, doktor bey, biz daha benim şeyim daha yeni doğumdan çıktı. O yüzden size para ödemeye hiç gerek yok. Zaten şu elmalar küçük çocuklarıma aldım bir tane ve öyle işte. O da bunu seviyordu. O yüzden bunu aldım. Ya parasını ödemediniz ama siz. Hayır, gerek yok parayı zaten. Toca Life'da çok fazla para. Aman para yok yanımda. Kaç dolar? Bu kadar. Hmm, tamam on, yirmi, otuz. otuz Toca Life parası tuttu. Dolar diyorum. otuz Toca Life parası yani. Görüşürüz. Ay neden yattım? Üçüncü kat. Çıkalım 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 do do çıkalım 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 do do. Şarkı kaptırdım kendimi. Çocuklar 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 çocuklar. Bakın elma varmış orada. Elma da aldım size. Bakın. Al canım sana. Ay çok teşekkür ederim. Bana da kahve alsana. Ha, tamam. Doğumda kahve içmek yasak değil herhalde. Neyse ben şimdi seninkini yine tepside getiririm. Benimki elimde kalsın. Çünkü senin eline hemen vermeyelim ya.
Hanımefendi sizin işiniz de bayağı zor gibi gözüküyor. Ee, evet öyle. Ya şimdi benim iki tane çocuğum var kız. Ee, sonra bir tane, dört tane de e, şeyim var. Dört tane de büyük çocuğum var. Sonra eşim var evde. Ay evde diyorum. Alt kattalar onlar da. Gelmeleri buraya yasakmış. Birazdan gelirler. Ne zaman gelirler bilmiyorum ama muhtemelen birazdan gelirler. Ya işte o şekilde. Sonra benim şimdi kardeşim hamileydi. O doğum yaptı. Sonra öyle işte onun da çocuğu oldu bugün. Ona şimdi kahve götüreceğim. Ay bayağı zormuş işiniz vallahi. Bizim de torunun ablası mı ablası mı vardı işte burada çalışıyordu. Onu ziyarete geldik. Ama ablasını bulamıyoruz. O çünkü eksi birinci katta çalışıyor da biz sıfırıncı kattan geldik. Ha, mükemmelmiş valla. Teyzeciğim işiniz de sizin zor. Alt tarafı ziyarete geldiniz yani. İşiniz de bayağı zor gerçekten. Canım da üzüm çekiyorum. Ya, çalmasana ya üzümleri. Onları ben kızım için kızım kızım. Ay şurada bir teyze var, gıcık oldum ona. Üzüm ister misin? Üzüm ister misin? Hayır ya, çok şey yiyorum. Aman yiyeyim üzüme de hayır diyemem. Ay yedim ben yemeğimi. Azıcık su. Kahveni de al. Biz de elmamızı bitirdik. O yiyordum az kalsın elmanı. Tepsi. Kız çocuk. Baksana be. Tepsi ister misin? Hmm, hayır istemiyorum. Aa çocuk garip bir. Neyse şimdi benim ha, uyumam lazım galiba benim. Ver çöpünü atayım ben. Çocuklar gelin siz de. Görüşürüz, kapatayım ben de. Hadi gidelim çocuklar. Hadi gidelim çocuklar. Şimdi onlar uyuyorlar. Beyefendi burada çöp var mı? Hayır. O bey amca. Bey amcam o kadar yaşlı değilim. Of, kanka bana da yaptansın ya. Ben yaptım sana. Çekme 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 çekme. Ay bunlar deli galiba. Sus sus sus.
Neyse ben şunu çöpe atacağım. Çöpe attık. Hadi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi ya? Delirmedim, delirmedim, dım dım. Deli be. Görüşürüz.